Merhaba arkadaşlar, bu yanımda kardeşim var.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Popito paketimizi açacağız. Hadi açalım. Ne? Popito.
Bundan sonra her sözümü dinle.
Tamam. Ve arkadaşlar Popito, bakın burada Popito olduğunu göstermiş.
A- açalım. Arkadaşlar ben sonra bunu geri paketlemek zorundayım.
Yoksa babam kızacaktı.
Paket.
Bundan babam bir tane daha alırsa onu da açımı çekeriz, onu da paketleriz falan.
Evet arkadaşlar, bu babamın pilleri.
Pilli hem de free pound.
Evet, pili panttan. Zaten açmış arkadaşlar. Bir şey gerek yani yok. Bence açmamıza yardım et.
Tamam.
Bir elimde kamera var ve evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada üzgün soğan bunda var mı? Bakın.
Üzgün soğan var.
Hmm, belki yok. Evet.
Arkadaşlar bunu da minişleri kullanırsa hapis olarak.
Evet. İki tane pil çıktı.
Birkaçı gitmiş.
Evet, birkaçını babam kullanmış. İşte yeni pillerimiz.
Bunlar yeni pillerimiz. Brickbox'tan, Brickbox'tan yeni piller. Bunlar Brickbox'tan geldi arkadaşlar. Bunlar bir Brickbox'tan.
Arkadaşlar bay bay. Bay bay.
Bay bay minişlerinizin böyle pıs pıs şeyleri olabiliyor. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.